Merhabalar, bu gördüğünüz meyve şeytan portakalı, Maclora pumifera. Kendisi yenmeyen bir tür ama e, eklem ağrıları için ki, e, ilaç yapılıyor bundan. Yani merhem yapılıyor. E, yapışkan bir e, iç yapısı var. Biraz da sütlü gördüğünüz gibi. Şurada küçük tohumları var. E, bunu blenderda parçalayıp biraz da zeytinyağı veya bazen de e, kantaron yağı ile karıştırıp eklem ağrıları için ilaç olarak merhemini yapıyorlar. Böyle çok farklı bir tür. Üstü pütürcüklü. Gerçekten de bir portakal büyüklüğünde. Adı da e, bizim dilimizde şeytan portakalı. Dediğim gibi Maclora pumifera. Bazen e, parklarda ağacı olabiliyor. Büyük e, dikenli de bir ağaç. E, görüp acaba bu yenir mi diye merak edenler için bu videoyu paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. İyi günler.